Elektrik tellerindeki şu demir parçalar tam olarak ne işe yarıyor? Rüzgar sert estiğinde elektrik telleri sanki birer müzik teli gibi titrer. Bu titreşim o kadar şiddetli olur ki teller birbirine çarpıp kıvılcım saçar ve bu kıvılcımlar da bazen yangın başlatır. İşte o tellerin üzerindeki dumbbell'a benzeyen bu ağırlıklar tam da bunu önlemek için var. Adı stopbridge Damper ya da titreşim sönümleyici. Tellerin titreşimini kesiyor. Titreşim enerjisini emerek kabloların birbirine vurmalarını engelliyor. Böylece kıvılcım çıkmıyor, yangın da başlamıyor. Dünyada birçok bölgede çıkan orman yangınlarının önemli bir kısmı elektrik hatlarından çıkan bu kıvılcımlarla başlıyor. Bizim tellerde varsa valiler topu neden elektrik şirketlerine atıyor? İzmir ve Antalya valileri bu yönde açıklamalar yaptı. İddialara göre Türkiye'de kullanılan bu stopbridge Damper'lar Almanya'dan getirildi. Ancak Almanya'nın iklimiyle Türkiye'ninki bir değil ve açık havadaki bir malzeme rüzgarlara, yağmurlara, sıcaklık değişimlerine farklı iklimlerde farklı tepkiler verebiliyor. Ağırlığı Türkiye'deki koşullara göre yetersiz kalıyor da diyebiliriz. Ancak tüm iddialardan daha önemli bir gerçek var masada. İklim değişikliği nedeniyle yaz aylarında yolda bile yürüyemeyecek kadar sert rüzgarlar ve fırtınalar yaşıyoruz şu an. Geçmişe dair veriler yerine geleceğe dair daha tutarlı öngörülerle yatırım yapmak gerekiyor ki daha önce yangınlar elektrik hatlarından değildi, veriler ortada diye gelecekte de durumun böyle devam edeceğini düşünmeyelim.